Herkese yeniden selam çileklerim. Bugün sizinle birlikte ne görüyorsunuz? Şu an burada size ne var?
Yorumlara yazın videoyu durdurup.
Tek renk sarı.
Yes.
Çok güzel değil mi? Etrafı ben çok güzel yaptırdım. Adanın eski odasını yaptırdım. Değil mi Ada?
Evet. Tabii ki benim yeğenim var.
Adayla videolarımız pek yoktu. Eve taşınanı böyle pek videomuz olmadı. 4 tane video. Ama bayağı videomuz yok. Sadece ev taşıma vlog en son şey. Adanın
Şu anda evde kimse yok.
Adanın evine baskın çekeceğiz. Ama çok kısa sonra. Haber olmayacak. Bakın şöyle konfetiler falan. Dolabın içi boş.
Evet ama alışveriş yapmaya gideceğiz.
Evet.
Evde kimse yok, kovduk herkesi.
Evet.
Belki benim evime gitmişlerdir, bilmiyorum.
Anahtarını vermiştik Adagil'in. Dur bakayım var mı bir şey. Şimdi şu turuncu mu sayılıyor?
Evet.
Şu.
Turuncu bile değil. Bakayım. Sür. Hayır yapma. Bana sık.
Hı, sarı far sürsem.
Sarı sür hadi.
Elimle sürüyorum fırçam. Sarı fırçam yok. Sen bana sür ben. Çünkü
Ay. Lens de tak hadi.
Yok. Hayır ben lens pek sevmem. Bakayım.
Bir şey diyeceğim.
Ben şimdi.
Saçın sarı sayılıyor mu?
Aa, <laughs> bir önceki videodan bundan ne kalmış?
Dur bekle, geliyorum.
Saçım sarı sayılıyor.
Tamam hadi aşağı.
Sarının bir tonu gibi bence.
Hadi aşağı inelim.
Bunu da ben üstündekine sarı sanacaktım. Şey yapmadı. Bence sarının bir tonu gibi. Civcivini de aldık.
<laughs> Evet.
Aşağı ineceğiz. Ben yemek yemedim.
Aşağıda yiyeceğiz.
Hayır saçmalama. Burada benim yemeklerim var.
Ha doğru. Restoranta götürecektim seni.
Yok istemez. Şimdi burada waffle yiyeyim bir tane.
Otursana yesene çocuk.
Peynirle waffle nasıl olur?
Uy.
Peynirle waffle bence çok güzel olur. Al işte yaptım.
Ay tadı iğrenç olacak.
Güzel vallahi.
Iy, iy. Ben hiçbir şey sevmem. Ay hadi bunu da eline taşı gün boyu.
Hayır saçmalama.
Hayır, hayır bunu da eline taşı.
O kızımın hayır. Hayır o kızımın saçmalama. Dur bakayım sarı etraf başka yapacağım bir şey.
Bunu taşı.
Yok burada tamam.
Sandalye oturabilirsin bir tek.
Ama oturalım. Gelmişken sandalyede oturmadan gitmek olmaz.
Bu ne ya?
Pembe ışık.
O pembe diye mi görüyorsun? Renk körü olmuşsun.
Bu pembe ışık.
Mor o mor.
<laughs> Neyse. Bak şu mor. Bu pembe. Hadi.
Ya.
Biz mora da benziyor. Neyse.
Hadi gidelim.
Bakın pembe havlumuz var. Bugün her tarafa geleceğiz seninle. Gezeceğiz.
Evet.
Ama her tarafa, her taraf resmen. Aşağı inmiyoruz. Ben sana orada çekeceğim. Şeyde çekeceğim. Gideceğimiz yer sürpriz olsun. Bakalım nereye gidecek. Bye bye.
Bu arada hile falan demeyin, sarı kamera almaya geldik.
Evet. Şunu tutacaksın.
Evet.
Çünkü sarı yok bundan. Mecbur. Şunu biz yollarız ya.
Arkadaşlar bu çilekler bu arada ne oldu biliyor musunuz? Aa bak bunlar da sarı.
Aa, abi bunları.
Çilekler ne oldu biliyor musunuz? Şimdi sarı kart olmadığı için bana yaptırıyor. Her şeyi benim kartımdan.
Şimdi balık tutacağız seninle, tamam mı?
Nasıl tutacağım?
Nasıl tutacağız abi? Teknemiz var bak. Bineceğiz.
Ben yapmayacağım.
Ben ama bunun... Ben sarı varmış bundan. Tamam. Ben bunu yapacağım şimdi bu daha çok sarıya. Hayır sen ne yapacaksın, gel şuraya.
Nasıl yapacağız? Ben kamerayı nasıl tutacağım? Bunu nasıl tutacağım?
Kartını ver şuraya. Abi al tut. Çalarsan şikayet ederim seni. Oo, merhabalar. Bacılar. Aa olta. Hadi.
Dur gelmedi daha ya. Al çek.
Balık da.
Ben bunu sevmem.
Ben de ondan istiyorum. Aa biz yapabilir miyiz? Dur dur çık. Ay git git.
Bir şey yapmaz, çok tatlı.
Ya salak mıyız biz kardeşim? Ablam alıyorum bir tane. Al abicim sen tak şunu.
Ay çok tatlısın sen. Çöksene, ne duruyorsun?
Al sarı yemek kutusu alalım.
Al ye.
Ay yemem. Dur hepsi böyle mi oluyor? Başka renk olsak?
Abi senin balık sever misin?
Severim çocuğum.
Sen sever misin abla?
Yok. Ya takılmıyor.
Bir tane deneyeceğim şeyi.
Takılmıyor ki. Takalım.
Abi biz orada tekne turu.
Aa. Sarı. Abi aldım. Teşekkürler.
Ben de biliyorum kız.
Gel. Şunları bırak eline. Abi bunları sen alırsın.
Oo denize düşürdün.
Bilerek yaptım.
Aa bak bu şeyi yakaladık. Abi ben onunla gezdiririm mi bir tur?
Hayır sen git tekneyle gel.
Abi nasıl sürüyoruz?
Çocuğum ben sürerim.
Hadi abi.
Sen gelirsin. Dur ya.
Hadi biz gider.
Aa! Abi dur bekleyin ya.
Ben süremiyorum.
Dur. Sen sürmüyor zaten abi.
Abi sürer misin? Artık. <laughs>
Sesini görmez misiniz?
Sen görürsün. Abi biz buradan başka gidemiyoruz. Abi hadi eyvallah.
Görüşürüz çocuğum. Bir dakika bir şeyler.
Aa, akvaryum bu benim akvaryum. Ben ondan aldım.
Hayır.
Balıklar çok tatlı, öpebilir miyim?
Hayır. Ben istiyorum akvaryumu.
Ama canım benim sarı değil.
Hayır şimdi alamazsın ki sen de zaten.
Ya ne yapıyorsun abin?
Ya git ya, beni denize düşürdün çocuk.
Çocuk ben kameralıyım, kör müsün?
Ne yapabilirim? Gidiyorum ben.
Ya beni bekle. Hadi.
Bu kadardı burası. Ay çok güzelmiş ya, bayıldım, bunu da alıyorum abi.
Hakkını helal ediyorum. Hadi bunlardan alacağım ben. Ay kredi kartımız nerede bizim?
<laughs> Evet.
Ben de kakao alayım.
En güzeli sarı.
Hayır kakao.
Abi.
Aa, bırak onu, bırak bırak bırak. Hayır bırak.
Abi al git al onu. Canım abicim. Alın siz de şunu. Hayır. Pamuk şeker.
Aa, sarı değil.
Yeme yeme, bizim değil. <laughs> Kızım. Ne yapıyorsun abla?
Tamam tatlım, bir şey yapmadım. Bak sana uçurtma aldım.
Sen almadın, benim de var. Al ya abla al. Ha ha şaka yaptım.
Yok istemiyorum. Hadi.
Sana.
Bakalım ne var burada, bir şey yok.
Bizim kameramız.
Ay, boş yere yaptım. Bana bir şey hediye etmek zorundasın.
Sana al.
Tamam teşekkürler.
O fiyata şunlar olur.
Tamam abicim çok teşekkür.
Çocuğum 500 TL yaptım.
2 tane yaptım ama.
Yani toplam kaç oluyor? Toplam 400 oluyor, tamam. 400. Bunlar da 300 tuttu.
Abi sen bunları bizim eve kargoyla götürdür.
Al, al şunu da çocuğuma. Tam 400 oluyor. Bu ne?
Ne yapıyorsun?
Ay çok kötü neyse.
Abi sen bunları bizim eve kargoyla götürdür çabuk.
Emin olur efendim. Al tam 500 400 yaptı al. Tamam abi sen oraya kaç canım abicim.
Bir sorun alırız.
Al lan çocuğum. Uf, Allah'ım. Ben
Tabi alacağız, o kadar boş yere mi yap?
kamerayı da sonra alacağız. Sen ne olsun şu anda.
Hadi biz şimdi sürpriz yere gidiyoruz.
Tamam. Nereye gidiyoruz?
Az önce sen bana yolda ne dedin?
He, orası mı? Orası çok güzel.
Civcivim de hiç sesi çıkmıyor. Bari biraz kafana koy. Düşürme ha.
Neyi?
Civcivi kafanda.
Gidelim.
Cebini karıştırdı falan, sonra kredi kartı buldu.
Evet aşkım.
Ben kredi kartımı ne yapsam?
Ya. Bak iki tane valiz. <laughs> Hangisi?
Sarı mayoyu alacak.
Ay ben bunu sonra alsam olur mu? Tabii çocuğum. Şunu alayım.
Abi burada başka mayo yok mu gerçekten de?
Var var çocuğum, bak şunun şu var. Şu var.
Ona giyeyim.
Al çocuğum al.
Onu alayım ben.
Hadi ben hadi gidelim. Ay ben birazdan alalım bunları.
Parasını ödeseydik bari. Al benden alsın.
Al. Zaten ne olacak?
Niye çok ödüyorsun?
Çünkü her şeyi almak için. Bakalım.
Burada soyunuyorsun.
Ayıp. Ben geri...
Bak buraya giriyorum.
Sen erkeklerinkine gir.
Ver benim mayomu. Erkeklerin kim bura?
Bak.
Mayomu ver bana.
Sen erkeklerindesin bu arada.
Ne?
Erkeklerinkinde bak.
Gerçekten mi? İneyim bari.
Hayır inme, gel. Git sen. Abi. Ben de şunu alayım. Tamam abim.
Ne bağırıyorsun kuyruğu çekilmiş gibi?
Sen erkeklerin yerini değiştiriyorsun.
Erkeklerin mi? De.
Orası erkeklerin çocuğum.
Bırak. Aa, haberim yok daha biz.
Yalancı. Ay senin çok güzelmiş, benim çok çirkin.
Abiye vererek kalsın şimdi abi de onlar.
Abi sen de onlar da kalsın, tamam mı?
Abi çok para ödedim ha ona göre.
Yok kalmasın giderken falan filan kalmasına gerek yok.
Ay! Biz özel güvenliğe bıraktık.
Ay. Allah'ım ya Rabbim. Ay ya da şöyle şunu mu giysem? Şöyle ya. İnsan delirtiyor bunlar da ya. Şunu şöyle. İçecekçi, içecek isteyen. Biz. Gelemezsiniz. O da.
Ne var beğenemedin mi?
Ben keşke müşterimiz olsaydı. Neyse.
Bak parayı boş yere vermiyoruz.
Ne istersiniz?
Ben şunu
Ben muzlu. Tamam hanımefendi.
kapatsaydım bari. Ver. Ver.
Tamam. Açmamı ister misin renk?
Haydi.
Ya bunun bitmeyecek. Heh.
Boş yere akıtıyorsun.
Ben onun parasını veririm, sus.
Muz da hiç güzel olmaz bence.
Gel çocuğum, senin biraz daha renkli halledeyim.
Hayır. Ya istemiyorum.
Sen çok yaramaz bir çocuksun.
Para vermeyeceğim.
Vereceğim, vereceğim.
Vermeyeceğim.
Hayır, vereceğim.
Ben bunu sevmiyorum.
Çok şey yapıyorsun sen de ya.
Sen de düzgün versen. Ver.
Ah. Ay bu yaz günde o kadar kapalı renk içilir mi?
Allah'ım hiç eylemsiz bir şey yapmadan şunu.
Ben sana neyle iç biliyor musun?
Allah.
Şeftali iç.
Bir tane de şeftali yapıver abi.
Ananas da olabilir ha sana.
Abi bana bir tane şeftali ananaslı ver.
Şeftali ananas.
Ver abicim.
Peki ben ananas yapsaydım görmedim.
Abicim içeyim bir. Bardağı veririm sana.
Gidin çocuklar, siz gidin zaten istemiyorum.
İkinci kata çıkıyoruz. Çek.
Terliksizim çek.
Gerçekten mi?
Evet.
Çöpe atalım.
Hadi ya.
Ablacığım çekilir misin?
Neden?
Kayıyorum.
Ben
Ablacığım sen kaç yaşındasın?
Ben mi abla?
Evet.
Ben 10 yaşındayım abla.
Çocuğum sen çocuk havuzuna gir o zaman.
Çocuk havuzu abla burası. Evet abla.
Ne? Kendime haklı düşündürmemem gerek.
Ya sus ya, gel şuraya. Ya sus ya.
Hadi gel top oynayalım.
Kaç yaşındasınız? Çocuk havuzu burası da.
Biz çocuğumuzu kaybetmiştik, onu arıyorduk.
Yo. Öyle bir şey yok.
Burada çocuklar kaybolursa ha kaybolur, buradan düşerlerse ne olur?
Ne olur? Suya düşerler.
Ha canlar acımaz sanki. Hadi gidiyoruz.
Dur ya.
Senin yaşın yok canım.
Burası yok. Ya of, hiç yok ya.
Hadi gel gidelim.
Keşke olsaydı alırdım hemen. Keşke alırdım.
Hadi çek.
Yemek yemeyeceğiz mi?
Hayır açmasın.
Ya gerizekalı.
Pembesini de bana getirsene.
Yok. Of ya da geçeyim yazık çocuğa. İçecek alalım. Merak etme, yemek almadım. Bak.
Oha, orman meyvesi.
Aa, ben onu yedim.
Yok, yiyemem. Ben de yerim. Bak içi beyazı pembeli.
Yiyemezsin.
Limon yerim.
Portakal.
Tamam. Ay unuttum.
Yalancı.
Ama evet. <laughs> Ya bir tane kaçındırmaktan.
Arkadaşlar size bir şey.
Gördü arkadaşlar, gördü.
Çilekler size bir şey diyeceğim.
Evet geldik.
Çilekler deniz mavi. Ah, havluyla git hadi. Hadi.
Kamera alalım mı? Ya.
Ben sarı. Ay sen sarı doğru.
<laughs> Ben bindim şimdi.
Dur şurada bir şey var mı?
Evet.
Aynı anda bineceğiz.
2, 1 bindim.
3.
Ay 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 ay.
Kaçırdık.
Kaçırdık. <laughs> Video kaçırdık.
Yeniden. Ay bir şey oldu bu kameraya.
<laughs> Ay.
Büktüm yanlışlıkla.
Ay çok güzel. Lan.
Büküldü büküldü.
Lan kamera.
Abi bizi çeker misin?
Tabii çocuğum. Allah gittim bakın.
Aşağıdan çek.
Gel.
Abi aşağıdan çeksene bize.
Şunu almayalım. Şunu atalım. Civciv de burada kayıyor. Civciv ölmez mi lan suda?
Hayır. Suya dayanıklı benim civcivim. Allah'ım hadi ya.
<laughs> Dur yanlışlıkla yap.
Şimdi abi sen aşağı gidip biz çekeceğim, biz de kayacağız. Ben de içeceğimi istemiyorum.
Birazdan içeriz biz.
Aynen.
Dur bunu buraya katamayız mı? Hemen maviye tek katayım. Bir şey olmaz bence. Aa bunu tamir etsin. <laughs> Aa ben bunu da içerim.
Abi
Normalde kahve turuncu gibi gözüküyor ama değil.
yalan söylüyor. Hadi abi çilek. Domates mi çilek mi? Hadi abi aşağı in abi.
Dur.
Abi aşağı inecek çilek.
Ya sen bir durur musun çocuğum ya? Çok yaramazsınız. Vallahi öylesiniz. Haha geldim.
Çünkü sen bindin ilk.
Tamam yeter yeter hadi. Ya gel şu ada. Ada. Kal lan orada. Bu da büküldü. Denize geçen kameraların hepsi büküldü. <laughs> Yani gördüğün gibi. Adı orada kaldı. Kalsın ben de şunu okuyayım. Neyse videom bu kadardı. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Muzlu. Gel şuraya da seni yoksa öldüreceğim. Ada neredesin?
Merhabalar.
Merhabalar. İn abi. İn bakayım.
Yo ben ne? O çok güzel.
Allah olsun.
Yeter, hadi gidiyoruz ola. Tamam.
<laughs> Kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bitti.
Bay bay.
Ya ne yapıyorsunuz ha? Tık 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 tık. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz ve yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı. Bye.